Şöyle aç. Arkadaşlar bakın bitirdim hırkamı. Gayet güzel ve şık bir hırka oldu. Bakın şöyle göstereyim. Uzun, tam bileklere kızım giydiği için ona biraz daha fazla uzun geldi. Bu benim normalde. Dön kızım öyle. Dön öyle. Aç aç aç. Aç. Bakın harika ve çok güzel oldu. Öyle dur. Gördüğünüz üzere harika bir hırkamız bu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Şu kollarının detayını da göstereyim. Bakın. Şöyle. Dediğim gibi kızıma biraz büyük. Bu kendime yaptım. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ada masalı hırkamızı bitirmiş bulunmaktayım. Şöyle bakın göstereyim. Gayet güzel bir şekilde oldu. Dön. Dön. Bakın arkadaşlar, bu hırka tabii kızım giydiği için oldu. Biraz büyük geliyor. Bunu ben kendime ördüm. Şöyle bileğe kadar bakın uzunluğu. Bakın şu şekilde görün. Tamam. Gördüğünüz üzere bakın gayet güzel bir şekilde bir hırka oldu arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere crop hırkamız bitti. Kızlarım çok beğendi. Tam istedikleri gibi olmuş. Bunun üstüne isterseniz çiçekler de yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz üzere. Dön kızım önünü. Şu önlerini kavuştur. Evet bakın bu şekilde hırkamız gayet şık ve güzel. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle bakın. Yan, yan dön. Arkana gerek yok, yan dur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bluzumuz bitti. Şöyle bakın. Tunik şeklinde yaptım ben. Şurada bakın yırtmaç yaptım. Yanlarını tam dikmedim. 15-20 santimden pay bırakarak yaptım arkadaşlar. Şu taraftan daha iyi gözükür. Şöyle bakın, buradan itibaren diktim. Biraz pay bıraktım. Normal dikiş diktim. Yani hiçbir özelliği yok. Kolları şöyle üçgen şeklinde, isterseniz düz de yapabilirsiniz. Onu da anlattım. Gayet şık ve güzel bir bluz oldu. Şöyle bakın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bu değişik tasarım bir bluz. Her tarafı değişik modellerle bir bluz çalışmamız oldu. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bluzumuz bitti. Tiril tiril bluzumuz bitti. Bakın şöyle göstereyim. Şu yanlarında hafif bir balonu var. Şöyle göstereyim. Şurada şöyle hafif çan geliyor arkadaşlar. Önü dümdüz oluyor. Yanlarında hafif çanı var. Kolu da bakın şu şekilde. Kolu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel, şık bir bluz oldu. 250 gram ip gitti arkadaşlar buna. Siz de isterseniz Alize Diva'yla veya koton iplerle örebilirsiniz. Benim bu 38-40 beden gibi oldu. Arkası da aynı zaten. Arkasını çekmek istemedim. Çünkü önü ve arkası aynı bir şekilde oldu. Şöyle bakın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bluzumuz bitti. Şöyle göstereyim. Kolunu ben biraz uzun yaptım. Bakın. Siz de istediğiniz boyda yapabilirsiniz kolunun uzunluğunu. Bahsetmiştim. Bütün hepsinin videoları hazır. Hepsini seyrederek siz de kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel şık bir bluzumuz oldu. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bakın önü ve arkası aynı görünüş olarak. Şöyle Evet arkadaşlar, bluzumuz bitti. Bakın şöyle göstereyim ben size. Mankene giydirdim. Yakasını biraz açık arkadaşlar. İsterseniz ben 20 ilmek aşağıdan başladım. Siz mesela 10 ilmek de yapabilirsiniz. Veyahut da hiç şey yapmazsınız. Arkası gibi aynı şekilde de yapabilirsiniz. Sadece yakası biraz açık olmuş. Çünkü ben bunu bir yandan tasarlayıp bir yandan sizlere anlattım. Şöyle arkasını da şöyle bir göstereyim. Bakın yaka detayına bakın. Şöyle arkası da bu şekilde, yani arkası gibi de yapabilirsiniz. Ön bedenden bahsediyorum. Ama gayet güzel ve şık duruyor. Çok da açık değil. İçine zaten bir şey giyilecek. O yüzden yani yapmanızı tavsiye ederim. Çok şık bir bluz oldu. Kollar da gayet iyi uzunluğu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar bluzumuz bitti. Bakın biraz ışık yansıma yapıyor ama şöyle göstereyim. Şöyle kol detayı gayet güzel oldu. Yaka açıklığı falan gayet iyi oldu. Etek ucunu şöyle yaptım ben. Aynısını size de anlattım zaten son bölümde. Kolu turvakal kol şöyle bakın. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Kısa kollu, uzun kollu. Bakın gayet güzel oldu ve şık bir bluzumuz oldu. İçine hiçbir şey giymenize gerek yok. Yani bir atlet falan giymek icabet etmiyor. İsteyen o şekilde de kullanabilir. Bakın şöyle arkasını da, karanlık oldu evet. Arkasını da şöyle göstereyim. Bluzumuz böyle arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Şöyle bir genel olarak bir bakın. Gayet güzel, şık bir yelek oldu. Bunu istediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Yani bu iple yapmanız şart değil. Normal iplerle, angorayla yapabilirsiniz. Şu bölümleri tek tek hep her birine ayrı ayrı renklerde de yapabilirsiniz. Şöyle bakın.
Bunların tek tek modelleri ayrı ayrı renklerde de çalışabilirsiniz. Çok güzel, şık bir yelek oldu arkadaşlar. Şöyle bir arkasını da göstereyim. Evet arkadaşlar, arka görünüşü de bu şekilde. Bakın yine 4 modelimiz burada da mevcut. Dediğim gibi bunu ayrı ayrı renklerde çalışabilirsiniz. Angora ile çalışabilirsiniz. Normal iplerle, divayla, kotonla, batik iplerle çalışabileceğiniz harika bir yelek oldu. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Instagram'da da organik dantelim. Yaptığınız çalışmaları bana mesaj olarak atarsanız ben de Instagram'daki sayfamdan sizinle paylaşım yaparım ben de arkadaşlar. Ben sipariş almıyorum. Sipariş yapan arkadaşlara da bir faydamız olur. Şöyle yeleğimiz bitti arkadaşlar. Kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar yeleğimizi bitirmiş bulunmaktayız. Bakın şöyle size göstereyim. Biyelerin duruşuna bir bakabilirsiniz. Çok hafif buhar vererek ütüledim. Onu da söyleyeyim. Yani çok hafif bir buhar verdim. Bakın yanlarında da şeyleri vardı ya, parçaları vardı arkadaşlar. Şöyle. Yeleğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yeniden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar yeleğimiz bitmiş bulunmaktadır. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Bunu ben hırkaya çevireceğimi söylemiştim. Şöyle arkasını da göstereyim size. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin şimdiden. Şöyle bakın.